Hazreti Adem aleyhisselam yeryüzüne indirildikten sonra şeytanla aralarında var olan mücadele şiddetlendi. Arkasından gelen peygamberler hak ve hakikatin davetçileri oldular. İbrahim aleyhisselam hak ve hakikat uğruna Nemrut'la mücadele etti. Musa aleyhisselam davetini Firavun ve toplumuna götürdü. İsa aleyhisselam oligarşik toplumla mücadele etti. Ve ardından son olarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke toplumuna gönderildi. Kendisine peygamberlik verildikten kısa bir zaman sonra, "Ey örtüsüne bürünen, kalk ve uyar" emri geldi. Ve Peygamber aleyhisselam o andan itibaren durmadan, bıkmadan, usanmadan insanları İslam'a davet etmeye başladı. Resulullah aleyhisselam ailesini ve toplumunu İslam'a davet etti. Onlara, "Ben Allah tarafından size gönderilen bir elçiyim. Büyük bir azabın varlığına dair sizi uyarıyorum" dedi. Ama karşılık bulamadı. Peygamber Efendimiz durmaksızın çağrısına devam etti. Bunun üzerine ona işkence yapmaya başladılar. Direnince anlaşmak istediler ve dünyalık teklifler sundular. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelen teklifleri elinin tersiyle itti ve gelen tekliflere o muhteşem cevabı verdi. Sağ elime güneşi, sol elime ayı bile verseniz, ben davamdan vazgeçmem. Bu cevap üzerine öfkelenen müşrikler, Resulullah aleyhisselam ve ashabını ambargoya tabi tuttular. Üç yıl süren şiddetli sıkıntılarına rağmen iman ve davetten vazgeçmediler. Resulullah aleyhisselam bir çıkış yolu olsun diye Taif'e gitti. Orada ayaklarından kan gelinceye kadar taşlandı ama yılmadı. Daha sonra Medine'ye hicret gerçekleşti. Derken Bedir, Uhud, Hendek savaşları, Hudeybiye Anlaşması ve Mekke'nin fethi, arkasından Hayber Savaşı, Tebuk Seferi ve Resulullah Aleyhisselam'ın ahirete irtihali gerçekleşti.
Peygamber Efendimizin vefatından sonra da sahabe-i kiram durmadılar. Halid bin Velid başta olmak üzere savaşlardan savaşlara koştular. Ve davetin insanlara ulaşabilmesi için at sırtında mesafeler kat ettiler. Kah Sasanileri dize getirdiler, kah Bizans'a meydan okudular. İşte Ebu Eyyub el-Ensari yetmişi aşkın yaşıyla İstanbul surlarına kadar gelmişti. Ümmü Mektum ama gözleriyle dini anlatmak için Şam'a gelmişti. Utbe bin Navş atını denize sürmüş ve "Ya Rabbi, önüme bu deniz çıkmasaydı senin adını ötelere götürürdüm" demişti. Bir tarafta Tarık bin Ziyad İspanya'yı fethederken, diğer tarafta Müslümanlar Çin Seddi'ne ulaşmışlardı. Bunu gerçekleştirmelerine sebep, içlerinde gürül gürül yanan davet aşkı ve iman ateşiydi. İmanını kalbinden dünyaya yayma gayesi gütmüş davetçiler vesilesiyle her kavimden ve her topraktan İslam ümmeti taraftar bulmuştur. İşte bugün gayemiz Allah, önderimiz Resulullah Aleyhisselam, düsturumuz Kur'an diyen ve istikbalde en gür seda İslam'ın sedası olacaktır diyerek İslam'ın hakikatlerini insanlara anlatan davetçiler geldi. Bugün de bu görev bizim omuzlarımızdadır. Bu bağlamda yeniden gönülleri fethedecek, İslam'ın mesajını gönüllere nakşedecek bir davetçi kadro yetiştirmek ve bizatihi bu kadronun bir eri olmak için yola koyuluyoruz. Ayette Rabbimiz, siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men eder ve Allah'a iman edersiniz. Bugün her Müslüman bu tehlikelerle karşı karşıyadır. Dinimizi korumak, İslam binasını saran müthiş yangını söndürmek için Müslümanlarla el birliğiyle hareket etmek mecburiyetindeyiz. Davetçinin amacı, insanların hidayetine vesile olmak ve yaptığı faaliyetler sebebiyle de Allah'ın hoşnutluğunu kazanmaktır. İşte başlattığımız davetçi projemizle bizim hedefimiz. Davetçi olma vasfına ulaşmış insanların oluşmasına ve karanlıklar içerisinde kalan insanları İslam'ın aydınlığına götürme yolunda katkı sağlamaktır.
Peygamber Efendimiz, sahabe-i kiram ve onlara güzelce uyanların yaptıkları gibi birebir görüşme ile hastaneler, işyerleri, cadde ve sokaklarda, kısaca insanın olduğu her yerde İslam'ın güzelliklerini, sosyal adaletin İslam ile düzeleceğini ve toplumun ihyasının buna bağlı olduğunu tebliğ etmek her Müslümanın üzerinde bir sorumluluktur. Bu konuda da siz davetçilere büyük görevler düşmektedir. Çaba bizde.